5 puan verdin.
Çok merak ediyorum. Tebrik ediyorum ama beğendim ben.
Buyur, hadi açalım.
Beşi mi açalım?
Evet, 5 kimin? Nurcan'ın mı? Ceylan'ın mı? Açtık.
Açtım.
Nurcan!
Nurcan.
Tebrikler.
Ay vallahi.
Nurcan.
Ha?
Yani düştün falan. O bu kadar eziyet çektin. Bayıldın, sağlığından oluyordun ama en azından bu arada çok lezzetli olmuş.
İşi ciddiye alıyor.
Afiyet olsun.
Evet. Gerçekten. Bence bir şey söyleyeyim mi ama ben onların tezgahına gittiğimde de Lora'ya da söyledim. Çok özenli çalışıyorlardı.
Evet. Ama bir şey söyleyeceğim şefim. Bak bana o kadar bağırdınız, şey yaptınız, beni kırdınız değdi mi?
Ama bak bağırdığım zaman nasıl tabak çıkartıyorsun gördün mü?
Bak nasıl yediniz ama çok güzel oldu.
Bak 5
Nurcan, seni kırmak
Teşekkür ederim.
puanlık
için bağırmıyor.
Evet ama ben çok gerçekten stres yaşadım.
Ama bak demek ki bu şekilde biz ilerleyebiliyoruz Nurcan. Sana o şekilde davrandığında böyle bir tabak çıkıyor bence.
Çok teşekkür ediyorum.
Et altını vereyim mi?
Ceylan'ı da açalım.
Ama siz yine de bana öyle şey
Hı.
Evet.
yapmayın gerçekten.
Ceylan'ın tabağını da açalım direkt.
Ah Ceylan, ah Ceylan.
Sadece 1 puan verdin.
Bir puan çünkü çiğlik var. Bir gelip bakmak.
Hocam ama o kadar şefim çok pardon.
Ah ah ah.
O kadar güzel pişmişti ki yani Gül annem kendisi tadına baktı, gayet güzeldi. O yüzden biz kapattık zaten. Bu nasıl olur ben anlamadım gerçekten.
Bir de bak ben sana da söyledim, orada da söyledim. Bak soğanlarını. Hemen bir tane temiz çatal. Hemen soğanlarından bir yer misin şunlardan? Ben size dedim ki önce soğanları güzel kavuracaksınız.
Evet, o anlar da şu an ekrana gelsin. Yani orada Gülhan abla
İri iri bak soğanlarınızı.
Yani
aslında biraz hatalı.
Evet. Soğan böyle yemeklerde.
bir de 5 puan alan bu muydu şefim?
Evet.
Bir tadına bakabilir miyim onun da?
Al, o senin çatalında
Tabii ki bakabiliriz.
Merak ediyorum.
zaten.
Benim evet var.
Heh.
Merak ettim yani gerçekten çok farklı bir şey var mı?
Tamam.
Çünkü
Farklı yok. Teknik olarak düzgün ve doğru yapmış.
güzel olarak.
Eşit şekilde pişirmiş. Olması gerektiği gibi.
Yani şefim çok haklısınız. Güzel pişmiş ama bence çok fazla tuzlu geldi bana yani.
Benim damak tadıma çok uydu.
Peki.
Peki, teşekkür
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Ceylan.
ederim.
Altını vermek ister misin Nurcan'a?
Evet.
Biraz moral olsun.
Evet.
Çok stres yaptı ama ilk çeyrek altını da kazandı.
Evet.
Ha, şöyle vereyim ben.
Ay çok teşekkür ederim şefim.
Güzel günlerde kullan.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ettim.
Ay ben bir şey söyleyeceğim Ceylan. Neyi tuzlu pardon? Şefimiz hiç tuzlu demedi.
Yani rica ediyorum tadına bakar mısın? Yani gerçekten bence şap gibi olmuş. Aşırı tuzlu. Şefimiz çok güzel piştiği için tabii ki güzel pişmiş. Ama bence benimki de güzel pişmişti gayet. Fakat Gül annem işte onu söylemeyecekti. Dedi ki soğanları sonradan at dedi. Ben önce atacaktım. Sadece soğanda hata yaptım ben. Onun haricinde her şeyi
Şimdi şöyle bir parantez açalım.
Ya Allah aşkına arada 4 puan var.
mükemmeldi.
Şeften daha iyi mi biliyorsun? Şef tuzlu bile demedi. Ağzını açıp tuz lafı çıkmadı.
Şimdi şöyle bir şey var.
Seninkinin
Tuzla ilgili bir tık tuzu fazla diğerlerine göre fakat hamuru tuzsuz olduğu için bunu ayrıca içinden alıp yemiyorsun. Beraber yediğin için ikisi bir uyum içerisinde oluyor.
Dengelemiş. Ben bir bakacağım.
Gel bak.
Ben bakacağım.
Lütfen yani buyur bak.
Ay kabullenmiyor.
Tek başına yediğinde tek başına.
Yani bir aldın, arada 4 puan var. Sen pişmemiş
Sadece soğanda hata
Aşağıdan çok.
tabak çıkarmışsın.
yaptım ben.
Yani Allah'ına şükredeceğini hala oradan konuşuyorsun.
Bir de benimkinin tadına bakar mısın yani?
Ha, hamuruyla şöyle şöyle. Ha.
Şöyle koparacağım şimdi.
Elinizi vicdanınıza koyun biraz ya.
Tabii.
Koyduk da konuştuk.
Göz aldanır, damak aldanmaz arkadaşlar.
Ya yeniyim diye bu yüklenemezsin, kusura bakma da yani.
Dengeliyor. Hiç yemeden bile söyleyebilirim. Bakabilir misin? Çiğ canım. Çiğ. Hiç tat yok.
O yüzden mi seninkini tuzlu buldu acaba?
Benim yerime sen zaten atmışsın.
Olabilir. Gerçekten olabilir.
Fazlasıyla sen atmışsın.
Tansiyonun düşecek Nurcan.
Benim yerime de atmışsın tuz zaten.
Şöyle şu an konuşuyoruz ama bir Nurcan'ın mutfağına doğru uzanalım bakalım yemek yaparken tuz oranını nasıl belirlemiş.
Acayip tatsız.
Tereyağı verdim ama.
Ne yapıyorsun orada?
Ben onu unuttum.
Benim suçu değilim.
O Laura hepsini attı.
Ben onu unuttum.
Ay. <laughs>